Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da bir nokta yedi ile güncelleme geldi. Ee, bayağı oldu ama hala yapamayan arkadaşlar var. Arkadaşlar bugün e, size bu klavye çalışmıyor, F'ye basıyor mesela almıyor, e, zıplama çalışmıyor, shift tuşu çalışmıyor. İnşallah bunu göstereceğim size ve kesin e, kesin çözüm arkadaşlar Allah'ın izniyle. Kesin olacak yani. İsterseniz oyuna girin, orada gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi ben F'ye bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi alıyor arkadaşlar. Şöyle silahımızı alalım. Bazı kişilerde mesela bu şey yapmıyor. Neydi onun ismi? Silah almıyor. Shift'e bastığınca hızlı koşmuyor. Vesaire. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerek? Öncelikle şu F on bir tuşuna basalım. Sonra daha sonra şuraya basıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir panel açılacak. Buradan arkadaşlar eğer ki siz oyunun ayarlarını e, yedi yüz yirmi p yaptıysanız arkadaşlar buradan normal yedi yüz yirmi p'yi seçin. Pardon, Smart yedi yüz yirmi p seçin. Eğer ki bin seksen p ise arkadaşlar Smart bin sekseni seçin. Daha sonra buraya gelin arkadaşlar, sıfırla deyin. Sıfırladıktan sonra kaydet deyin arkadaşlar. Girdiniz, baktınız hala çalışmıyor arkadaşlar. Çok basit. Hemen şöyle bir lobiye dönelim arkadaşlar. Eğer ki sıfırladıktan sonra hala çalışmıyorsa, sorun hala devam ediyorsa arkadaşlar çok basit. Şurada görmüş Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir indirme bulut resmi var burada. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim ben size. Sistem kaynak paketi arkadaşlar. Şu sistem kaynak paketini indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra yüzde yüz bu sorun ortadan kalkacak arkadaşlar. Bunu, bunu indirdikten sonra önerilen kaynak paketini de indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve sorun ondan sonra tamamıyla ortadan kalkacak arkadaşlar. Ee, hala kalkmazsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Size yardımcı olurum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Like atarsanız da sevinirim.